Evleri yüksek kurdular. Önlerinde uzun balkon. Sular aşağıda kaldı. Aşağıda kaldı ağaçlar. Evleri yüksek kurdular. On bin basamak merdiven. Bakışlar uzakta kaldı. Evleri yüksek kurdular. Cama betona boğdular. Topraktan uzak kaldı. Toprağa bağlı olanlar. Eğer kuvvetim yetse benim, rıhtıma koşarım yalın ayak. Halatlarımı bütün gemilerin bıçağımla kesilerim. Gemiler açılır yalınarak, ben de arkalarından bakarak gülerim. Sonra bütün kuvvetimle bağırarak, azat olun gemilerim, azat olun bebeklerim. Evvel kuvvetim yetseydi benim, kentin bütün çocuklarını alım, alırım evlerinden. Hepsine birer çiçeklerden bir çift kanat yaparım. Onlar havalara uçarken ben de arkalarından bakarak gülerim. Sonra bütün kuvvetimle bağırarak, azat olun bebeklerim, azat olun bebeklerim. Kentler daralıyor, yollar daralıyor, kaldırımlar daralıyor, bahçeler bile daralıyor, daralıyor. Masallara sığmayan evlerimiz, yüreklerimiz daralıyor gün geçtikçe. Önce bahçe kenarları, sonra kaldırımlar. Bahçeli apartmanların bahçeleri. Size ayrıldı. Sizin otomobil yığınlarınızla doldu. Oynayacak yer bırakın bize. Hey babalar, hey amcalar, yöneticiler, bir makineyle değişmeyin bizi. Aklınıza gelsin o boş arsalarda oynadığınız günler. Ama şimdi o bahçeler bile otomobil sergileri. Kırılgan bir çocuğum ben.
Yüreğim cam kırığı. Bütün duygularımdan önce öğrendim ayrılığı. Saldırgan diyorlar bana. Oysa kırılganım ben. Gözyaşlarım mücevher, saklıyorum herkesten. Ürküyorlar gözümdeki ateşten. Ürküyorlar dilimdeki zehirden. Ürküyorlar dur durak bilmeyen gözü kara cesaretimden. Diyorlar bir yanı sarp bir uçurum, bir yanı çılgın dağ duru. Ama öyle yapsam ben nasıl korurum içimdeki çocuğu? Anneler, ninniler biriktirin. Çok çok ninniler. Yerleştirin bir zarfın içine, öpücüklerinizle pullayın. Sonra uçan her kuşla savaştaki çocuklara yollayın. Bomba yapan Bay Bilgin, hiç çocuk olmadın mı? Kaç çocuk aç yatıyor? Söyle, haberin var mı? Yaşarsak yaşar dünya, ölürsek güneş solar. Bomba dolu dünyada yaşayamaz çocuklar. Bomba yapan Bay Bilgin, hiç çocuk olmadın mı? Kaç çocuk aç yatıyor? Söyle, haberin var mı? Yaşarsak yaşar dünya, ölürsek güneş solar. Bomba dolu dünyada yaşayamaz çocuklar. Barış dolu dünyada mutlu olur çocuklar. Ben çocuğum. Bomba yerine top istiyorum. Eli silah tutanlardan silah yerine elma şekeri. Ben çocuğum. Dağlarda, kayalıklarda açan yaban gülüyüm. En verimli tarlalarda nadide bir çiçeğim. Ben çocuğum. Güvenle yetişmek, mutlulukla büyümek istiyorum. Evet, duyun beni. Kulak verin sesime. Çığlıklarım korkutmasın sizi. Duyun beni. Çığlıklarım hiç kimseden korkutmasın sizi.
Ben çocuğum. Çocuk, çocuk. Ben çocuğum. Dünyayı verelim çocuklara. Hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim, oynasınlar. Oynasınlar gün geçtikçe. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi. Büyük bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne de olsa doysunlar. Hiç değilse bir günlüğüne de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Dünyadaki pek çok çocuk açlıktan evlerine bile gidemiyorlar arkadaşlar. Onlara biraz yardım etsek ne güzel olur. Onlar bizim gibi böyle oyuncaklarla da oynayamıyorlar. İşte bugün sizlere böyle bir tiyatro hazırlamak istedim. Umarım bu tiyatromu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, yani e, mesela bazenleri annelerinin babalarının kıymetini bilemeyen arkadaşlarımız oluyor tabii ki de. Mesela bazen size bir oyuncak alıyorlar. Bir saat sonra annenize babanıza bağırmaya başlıyorsunuz. Yani sinirleniyorsunuz. Bir şey diyormuş işte. Mesela anneniz hamile. Kızım bana bir su getirir misin? Git kendine al diyorsunuz. Ama bazı insanların bir tane ekmek alacak kadar bir parası yok yani arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum yani. Onun için bence annenizin babanızın kıymetini verin. Hayatınızın kıymetini bilin. Allah bu canı size vermemiştir. Allah bu canı size emanet vermiştir.